Merhabalar, bugün konumuz kaza anında ne yapmalıyız? Trafikte görüyoruz kaza yapmış araçlar trafiği felç ediyor. Kolaylaştırıcı birçok şey var. Yapmamız gerekenler var ama çoğu kişi bilmiyor ya da bilse bile uygulayamıyor. Başınıza bir gün gelebilir. Tabii inşallah gelmez ama geldiğinizde ne yapmanız gerektiğini bilmek size büyük avantaj sağlayacaktır. Bir de en can alıcı konuyu farklı bir videoda işleyeceğim. O videoyu takipte kalın. Alkol ve ehliyetsiz olma durumunun kusura etkisi. Herkes bu konuyu çok yanlış biliyor. Alkollüysen %100 kusurlusun, ehliyetin yoksa %100 kusurlusun gibi bir durum yok. Detaylar videomuzda. Konuya başlamadan önce genellikle arıza harici bu tarz sigorta ya da kaporta boya konularına girdiğimizde yorumlarda hani tamirci kanalısınız, sigorta ya da kaporta boya ne alaka diye söylenebiliyor. O yüzden hemen bir bilgilendirme yapıp videoma geçiyorum. Bu Ankara Üniversitesi ve SEGEM İşbirliği ile Sigortacılık Teknik Personel Sertifikası ki sektörde 2 yıllık deneyimi olan kişiler sadece bu kursa katılıp sertifikayı almaya hak kazanabiliyor. Ve 2011 yılı itibariyle ben bu sertifikayı almışım. Keza 2014 yılında risk teftişi ve hasar yönetimi Ankara Ticaret Odası'nda yapılan sektör çalışanlarına özel eğitimde aldığım sertifika. Yine Ankara Ticaret Odası'ndan 2018 yılında risk riziko teftiş, risk analizi ve hasar süreçlerinin yönetimi sertifikası sigorta eksperlerinin verdiği eğitimle aldığımız bir sertifika. Yani tamir konuları haricinde bu tarz içerikleri yapmamızın sebebi zaten bunların eğitimlerini almış olmam. Merak etmeyin, verilen bilgiler net ve doğru bilgiler. Konumuza dönecek olursak trafikte görüyoruz kaza yapmış araçları, çok işlek bir cadde, kazayı yapmışlar, kaputun üstünde tutanak tutuyorlar. Araçlar yolun ortasında, arkada 2-3 kilometrelik bir kuyruk. İnanın bunları görünce el freni çekip araçlarını inip küfür edesim geliyor. Çünkü anlaşmalı tespit tutanağı tutuyorsunuz zaten. Araçları kenara alın. O kadar insana eziyet etme hakkına sahip değilsiniz. Ama insanlarda bu sistem 2008 yılında geldi. 13-14 yıl geçmesine rağmen hala tam oturmadı. Hala trafiği felç etmeye devam ediyor. Trafik sorunu çözülsün diye yapılıyor ama trafiği felç etmeye devam ediyor. Kazanla ne yapmalı? Hemen özetleyelim ki siz de ne yapacağınızı bilin. Öncelikle herhangi bir yaralanma yoksa, kamu malına bir zarar yoksa ki ağaç bile kamu malıdır. Yani bir elektrik direğine, bir ağaca vesaire bir darbe yoksa, yaralanma yoksa, iki aracın da evrakları tamsa, alkol durumu yoksa kendi aranızda anlaşmalı kaza tespit tutanağı tutabilirsiniz. Bu hallerin haricinde araçları oynatmadan polis çağırmanız gerekiyor. Ama bu haller yoksa ortada kendiniz tutanak tutabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Ve yapmanız gereken çok basit. Araçtan iniyorsunuz.
Geniş açıyla aracın önden, arkadan, sağdan, soldan ve olay yerinin fotoğraflarını alıyorsunuz. Hem kendi aracınızın hem size çarpan aracın hasar olduğu bölgesini fotoğraflıyorsunuz. Ondan sonra araçlarınıza binip aracı sağ ya da yolun kenarına, yolun akışını engellemeyecek bir noktaya çekiyorsunuz. Yolun ortasında kaza tespit tutanağı tutmak zorunda değilsiniz. O araçlar kaza yapıldıktan sonra evrak kontrolü, kaza şokunun atlatılması, fotoğraf çekilmesi maksimum 10 dakika kadar trafiği engelleyecek şekilde durabilir. Ondan sonra siz araçları kenara çekmiş olacaksınız. Çünkü karşılıklı evrak kontrolleri, fotoğraflar işini halledip aracı kenara çekmiş olacaksınız. Ekstrem durumlar olabilir ama ufacık tampon tampona bir çarpma, ufak bir çarpmayı görüyoruz. 2 kilometre kuyrukta bekliyoruz. Sonra bir geliyoruz ki kaza yapmış araçlar yüzünden araçlara bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Ufacık hasarlar. Arkada 2 kilometre kuyruk ve insanları yarım saat gidecekleri yerde engelleyen kişiler. Bu tarz kişiler inanın çok küfür ve çok ah alıyor. Çoğu kişinin işe, hastaneye vesaire gecikmesine neden oluyor. Sonra konumuza geri dönelim. Kaza tespit tutanağını tutuyorsunuz. Kaza tespit tutanağını tuttuktan sonra karşı tarafın ehliyet, ruhsat, trafik poliçesinin fotokopilerini ya da cep telefonundan okunaklı fotoğraflarını çekiyorsunuz. Kendi ehliyet, ruhsat ve trafik poliçenizin fotokopilerini ya da fotoğraflarını da karşı tarafa veriyorsunuz. Kaza tespit tutanağının her iki yapraktır bilirsiniz. Her iki yaprağına ıslak imza alın. Eskiden ıslak imza zorunluydu. Artık otokopi imza da kabul edilebiliyor. Ama işinizi sağlam alın. Her iki yaprağı da ıslak imza aldıktan sonra işleminiz bitiyor. Elinizde neler var? Kaza tespit tutanağı, karşı tarafın ehliyet, ruhsat, trafik poliçesi ve olay yeri fotoğrafları. Sizin için bunlar yeterli. O dakikadan sonra aracınıza binip gidiyorsunuz. Aracınız yürümeyecek durumdaysa da sigorta şirketi ya da sigortanızda bu teminat yoksa bir çekici çağırıp aracınızı kaldırtıyorsunuz. Bu kadar basit. Peki bu sistemde en çok yapılan hatalar ne? Kamu malına bir zarar var ama tutanak tutuluyor. Yaralanma var ya da anlaşmalı tespit tutanağı tutuluyor. Ya da karşı tarafın bir evrak eksiği var, sigortası yok, ehliyeti yok ya da alkolü var vesaire, anlaşmalı kaza tespit tutanağı tutulmaya çalışılıyor. Ya da her şey normal, anlaşmalı kaza tespit tutanağı tutuluyor ama karşı tarafın ehliyet, ruhsat, trafik poliçesinin fotoğrafları ya da fotokopileri alınmıyor. Bu gibi durumlarda da mağduriyetler kaçınılmaz oluyor. Karşı tarafı tekrar bulmanız sorun olabiliyor. Karşı tarafla ufak tefek bir sürtüşme yaşadıysanız eğer size istediğiniz evrakları göndermiyor ya da geç gönderebiliyor ya da engel olabiliyor. O yüzden kaza anında olay yerinde bunların hepsini almanız faydanız olacaktır. Bir de en can alıcı konuyu farklı bir videoda işleyeceğim. O videoyu takipte kalın. Alkol ve ehliyetsiz olma durumunun kusura etkisi. Herkes bu konuyu çok yanlış biliyor. Alkollüysen %100 kusurlusun, ehliyetin yoksa %100 kusurlusun gibi bir durum yok.
Detaylarını detaylı olarak anlatacağım. Alkollü olmanız ya da ehliyetsiz olmanız aslında trafik kazasında sizi hiçbir şekilde kazayla ilgilendiremez. Yani kazanın oluş şekli eğer normalse alkollü olmanız ya da ehliyetsiz olmanız kazayla ilişkilendirilemez. Ayrı bir durumdur. Daha fazla detay için o konuya özel bir video yapacağım. Takipte kalın. Çok ilginizi çekebilir. Şimdi kapanış ekranına geçelim.